Türkiye 2, Bulgaristan 0. Play-off bileti cepte. Tartışmalar gündemde.
A Milli Futbol Takımımız 2026 FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E grubundaki kritik maçta Bulgaristan'ı 2-0 mağlup ederek adını play-off etabına yazdırdı. Atatürk Spor Kompleksi Matlı Stadyumunda oynanan karşılaşmaya milliler hızlı ve istekli başladı. Maçın 18. dakikasında kazanılan penaltı vuruşunda topun başına geçen Hakan Çalhanoğlu, kaleciyi ters köşeye yatırarak skoru 1-0 yaptı. Karşılaşmanın büyük bölümünde oyunu kontrol eden milli takım, 83. dakikada Atanas Çernev'in kendi kalesine attığı golle farkı 2'ye çıkardı. Bu sonuçla Türkiye, grupta 3. sıradaki Gürcistan'la puan farkını 9'a yükseltti ve Dünya Kupası play-off biletini bitime bir maç kala garantiledi. Grupta puanını 12 yapan milliler, son maçta 5'te 5 yapan lider İspanya'ya konuk olacak. Matematiksel olarak hala bir mucize ihtimali mevcut. Türkiye'nin İspanya'yı deplasmanda 8 farkla yenmesi durumunda milliler Dünya Kupası'na direkt katılım hakkı alacak. Gerçekçi olarak zor olsa da futbolda imkansız yok mesajı teknik ekipten geliyor. Önemli olan İspanya karşısında bir prova olarak görüp ciddiye alıp oynamak. Maçın kritik notları. Oyunun genelinde temkinli ama kontrollü bir milli takım vardı. Orta sahada İsmail Yüksek çok sert oynadı ve 89. dakikada gördüğü sarı kartla İspanya maçında cezalı duruma düştü. Savunma hattı özellikle skor 1-0'dayken bazı riskli anlar yaşasa da genel olarak güven verdi. Analiz. Tartışmaların gölgesinde bir galibiyet. Maç öncesinde gündemi meşgul eden iki konu vardı: Bahis şüpheleri ve kadro tercihleri. Bahis tartışmalarının gölgede bıraktığı bir 90 dakika. Son dönemde futboldaki yüksek oranlı değişimler ve sosyal medyadaki spekülasyonlar nedeniyle bu maçta eleştirilerin merkezine oturdu. Milli takımın bazı anlarda tempoyu düşürmesi ve bitiricilik konusundaki isteksizlik yorumcular tarafından sorgulandı. Teknik ekipse maç sonrası odak tamamen sahadaydı diyerek iddiaları reddetti. Kerem Aktürkoğlu'nun kaçırdığı pozisyonlar saç baş yoldurdu. Kerem birçok atağın başında yer aldı. Ancak son paslarda, bitiricilikte, karar verme anlarında beklentilerin altında kaldı. Sosyal medyada en çok konuşulan oyuncuların başında yer aldı. Kerem varsa roller coaster garantisi yorumları maç boyunca trend oldu. Sonuç. Play-off biletini almak çok önemli bir adım. Fakat hücumdaki verimsizlik, tartışmalı kadro tercihleri ve yıldız oyuncuların uyumsuzluğu teknik ekip için çözülmesi gereken ciddi problemler olarak önümüzde duruyor. Şimdi gözler İspanya maçında. Skor ne olursa olsun bu maç hem özgüven hem de play-off öncesi taktiksel işaretler açısından kritik.